Son yıllarda özellikle gençler, öğrenciler ve dijital göçmenler arasında bir bölge giderek çok daha fazla konuşulmaya başlandı. Letonya, Litvanya ve Estonya, yani Baltık ülkeleri. Neden artık birçok kişi Almanya, Hollanda, Fransa veya İskandinav ülkeleri yerine Baltık ülkelerini tercih ediyor? Ben Yağız Kılıç ve bugün sizlerle Baltık ülkelerinin yükselişinin arkasındaki altı büyük nedenden bahsedeceğiz. Eğitimden vergilere, güvenlikten yaşam maliyetine kadar her şeyi bu videoda bahsedeceğim size. Eğer kahveleriniz, çayınız hazırsa videomuza geçelim. Ve direkt birinci nedenimizden başlayalım. Eğitim Avrupa kalitesinde, ulaşılabilir fırsatlar. Şimdi Baltık ülkelerinin yükselişinin en önemli sebeplerinden bir tanesi kesinlikle eğitim seviyesi ve eğitim kalitesi. Bu ülkeler son on yılda eğitim anlamında inanılmaz bir atılım yaptı. Öyle ki Avrupa'da birçok kişi bu bölgeyi direkt kendi ağızlarıyla yeni eğitim merkezi olarak tanımlıyorlar. Letonya için bahsedecek olursak Letonya Üniversitesi, Riga Teknik Üniversitesi, Riga Stradins Üniversitesi, Turiba ve bir sürü T S I gibi bir sürü üniversitesi var. Litvanya'ya geçersek Vilnius Üniversitesi, Kaunas Teknik Üniversitesi, Vytautas Magnus Üniversitesi ve daha niceleri. Peki Estonya'ya geçtiğimizde ise Tartu Üniversitesi ve Taltech gibi üniversiteler karşımıza çıkıyor. Yani hepsi Avrupa sıralamalarında her yıl yukarı tırmanıyorlar ve Q S Ranking'de çoğu beş yüzün altında. En güzel tarafı da şu, bu üniversitelerin büyük bir kısmı İngilizce eğitim veriyorlar. Yani sadece yerel öğrencilere değil, uluslararası öğrencilere de tamamen açık bir sistemleri var. Fiyatlara gelirsek inanması zor ama Batı Avrupa'ya göre yüzde elli hatta yüzde yetmiş daha ucuz. Lisans programları genellikle iki bin ila dört bin beş yüz euro civarında. Tıp ve diş hekimliği alanlarında biraz daha pahalı ancak yine de Almanya ve İngiltere'ye göre neredeyse yarı fiyatına, hatta çeyrek fiyatına. Bir başka büyük avantajı ise SchengenVizesi. Baltık ülkelerinde öğrenci olduğunuz zaman o ülkeye değil tüm Avrupa'ya adım atmış oluyorsunuz. Hafta sonu istersen Riga'dan trenle Litvanya'ya gidebilirsin, Estonya'dan da feribotla Finlandiya'ya gidip günübirlik veya bir hafta sonu gezebilirsin. Bunu defalarca kez yaptığımı ben söyleyebilirim mesela. Ki ben Letonya'da yaşıyorum. Ve unutmayın, bu ülkeler Avrupa Birliği'nin Study in Baltics projesiyle desteklenen bölgesinde. Yani burslar, Erasmus ve staj imkanları da oldukça açık Türkiye'deki üniversitelerden bile. Sonuç olarak Baltık ülkeleri artık daha az bürokrasi, daha çok fırsat anlayışıyla öğrencilerin Avrupa'daki en ulaşılabilir eğitim rotası haline geldiğini söyleyebilirim. Ve direkt ikinci nedenimize geçelim. Vergi ve ekonomi avantajları. Bu özellikle Türkler için çok büyük bir avantaj. Yani Vergi sistemi ve ekonomi. Baltık ülkeleri Avrupa'da en düşük vergi oranına sahip bölgelerinden bir tanesi. Gerçekten. Bunu direkt orada yaşayan biri olarak söylüyorum. Gerçekten en düşük vergilerine sahip ülkelerinden bir tanesi. Bu sadece girişimciler için değil, öğrenciler için de çok büyük bir avantaj. Örnek vereyim. Estonya'da e-residency adında bir sistem var. Yani elektronik oturum tarzında bir sistem var. Bu sistem sayesinde dünyanın herhangi bir yerinden Estonya merkezli bir şirket açabiliyorsunuz. Yani startup gibi düşünebilirsiniz. Tüm bu işlemler online, bürokrasi neredeyse hiç yok ve şirket karlarını yeniden yatırırsan vergi oranı da sıfır. Evet, tam olarak sıfır. Yüzde sıfır. Letonya ve Litvanya'da benzer şekilde girişimci dostu sistemlerini kendileri geliştirdiler. Bu ülkelerde vergi oranları genelde yüzde yirmi civarlarında, bazen yüzde bir, yüzde yirmi iki olabilir bölümüne göre. Ancak hem iş kurmak kolay hem de kazandığını koruyabiliyorsun. Yani vergi gibi uf diye böyle tependen çekmiyorlar o vergiyi. Öğrenciler açısından da ekonomik ortam oldukça avantajlı. Haftada yirmi saat yasal çalışma hakkın var. Saatlik ücret ortalama beş ila on euro arasında. Hatta bunun iki katı bile olabiliyor bazen. Yani part-time iş bile aylık giderlerinin büyük bir kısmını bir öğrenci için karşılayabiliyor. Ve mezun olduktan sonra A B içi diploma geçerliliği sayesinde burada çalışmaya veya kendi işini kurmaya devam edebiliyorsun. Birçok öğrenci mezuniyetin ardından I T, dijital pazarlama veya turizm alanında kendi startup firmalarını kuruyor. Yani kısaca Baltık ülkeleri hem öğrenci dostu hem de girişimci dostu bir ekonomi sunuyor size. Üçüncü neden kolay vize ve Schengen avantajı. Baltık ülkeleri nüfus olarak küçük olduğu için genç ve eğitimli insan gücüne çok ihtiyaç duyuyor. Çünkü nüfusları çok fazla değil. Bu yüzden vize süreçlerini özellikle öğrenciler için oldukça kolaylaştırılmış durumdalar. Yani Avrupa ülkelerinden iki üç kat daha hızlı ve kolay vize veriyorlar. Letonya'da, Litvanya'da ya da Estonya'da bir üniversiteye kabul aldıysanız öğrenci vizesi almak genelde hızlı ve sorunsuz ilerliyor. bir iki ay içerisinde direkt sorunsuz alabiliyorsunuz. Kendi tecrübelerimden de söyleyebilirim bunu. Evrak listesi sade, prosedür Almanya veya Fransa'ya göre çok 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 daha kolay ve net. Vizeyi aldıktan sonra da zaten Schengen bölgesinde serbest erişim hakkına sahip oluyorsunuz. Artık sadece bir ülkede değil, tüm Avrupa'da özgürce gezebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar. Yani bu durum özellikle gençler için çok çok değerli. Yani ülkeler görmek, kültürleri tanımak, farklı insanlarla bağlantı kurmak hepsi bu sistemle mümkün oluyor. Yani Baltık ülkelerinde sadece eğitim değil, aynı zamanda Avrupa'ya açılan da bir kapı olarak gözüküyor artık. Yani Baltık ülkeleri bu konuda özellikle Türkiye'nin sistemine kıyasla veya Türklere kıyasla çok büyük avantajlar sunuyor öğrencilere. Ve dördüncü neden güvenli ve huzurlu bir yaşam. Kısaca ailelerin çocuklarını gönderecekleri en önemli sebeplerden bir tanesi. Baltık ülkelerinin dünyanın en güvenli bölgelerinden biri olduğunu zaten benim söylememe gerek yok, internette araştırabilirsiniz. Suç oranı düşük, şehirler düzenli, insanlar birbirlerine saygılılar. Örneğin Riga, Vilnius ve Tallinn'de gece sokakta yürümek gayet normal bir şey. Yani gece normal derken hani istediğiniz kılık kıyafetlerle, özellikle kadınlar için söylüyorum bunu.
Toplu taşımada kimse kimseye rahatsızlık vermez. İnsanlar sakin, kültürlü ve saygılı ve eğitimli bir yapıya sahipler. Ayrıca şehirlerin yapısı da huzurlu yaşamı destekliyor. Doğal şehirlerin tam ortasında yeşil alanlar, göller, yürüyüş yolları, bir sürü güzel alanları var. Bu ülkelerde yaşarken kendinizi sürekli bir şehir içinde tatil modunda hissediyorsunuz. Birçok öğrenci Batı Avrupa'nın kalabalığından ve karmaşasından uzak, sade ama kaliteli bir hayat arıyor. İşte Baltıklar tam olarak da size bu dengeyi sunuyor diyebilirim. Avrupa standartlarında en az aynı kalitede ancak çok daha huzurlu ve güvenli bir ortam sunuyorlar size diyebiliriz. Ve beşinci nedenimiz ise yabancı dil ve uluslararası ortam. Baltık ülkelerinde İngilizce bilme oranı gerçekten çok yüksek. Estonya'da yüzde seksen dört, Letonya'da yüzde seksen ve Litvanya'da yüzde seksen iki civarında. Ancak şundan da bahsetmek istiyorum. Bu ülkeler zaten trilingual ülkeler. Yani üç tane dili ana dil seviyesinde konuşan ülkeler. Bu ne demek oluyor? Bir Baltık dili, Rusça artı İngilizceyi zaten adam altı, yedi, sekiz yaşındayken yapabiliyorlar. Zaten benim videolarımı izlediyseniz iki Türk bir Letonya'da bizim evde de bir tane var. Adelina diye. üç dil biliyor arkadaşlar. sekiz yaşında Letonca, Rusça ve İngilizce biliyor. Madalena, how many languages can you speak? So you can speak English, Latvian, Russian and also Latgalian, right?
Yes, now I have to learn more.
Yeah.
You have to learn more, definitely.
You have to learn more. <laughs> sekiz yaşında ya.
Definitely. Şu anda Türkiye'de iş başvurusu yapsa kabul olur. <laughs>
Ve aynı zamanda geldiği köyde Latgalian konuşuyor. O dili de biliyor. Yani dört dil bilen sekiz yaşındaki bir çocuğun hayattaki ilerideki başarısının önüne açıklığını tartışmayalım isterseniz. Yani siz de bunu hayal edebiliyorsunuzdur. Yani kısacası burada yaşarken ya da eğitim alırken dil bariyeri diye bir şey yok. Kimseye yok. Market çalışanından devlet görevlisine kadar herkes İngilizce konuşabiliyor. Zaten konuşmak zorundalar. O yüzden işe alınıyorlar. Üniversitelerde ortam tamamen uluslararası. Kesinlikle uluslararası. Kendi tecrübelerimden söylüyorum. Master yapmış biri olarak. Hindistan'dan, Türkiye'den, Almanya'dan, Afrika'dan, Asya'dan bir ton öğrenci var bu ülkede. Bu da onların kültürel olarak çok zengin bir atmosfere sahip olduğunu gösteriyor. Ayrıca çoğu Baltıklı iki hatta üç dil konuşabiliyor dediğim gibi. Kendi dilleri dışında İngilizce ve Rusça konuşuyorlar ve üstüne de dil öğreniyorlar. Öğrenciler için hem sosyal hem de profesyonel bir avantaj sağlıyor. Kısacası burada yaşarken sadece eğitimi değil, global bir deneyim kazanıyorsunuz. Tanıştığınız insanlar, onların dil bilgileri, konulara bakış açıları sizin vizyonunuza gerçekten çok pozitif faydalar sağlıyor. Ve son olarak altıncı neden. Avrupa standartlarında yaşam ancak çok daha ucuz. Peki ben burada neden bahsetmeye çalışıyorum? Baltık ülkelerindeki yaşam maliyetleri Batı Avrupa'nın neredeyse yarısı. Hatta bazen üçte ve dörtte biri. Bir öğrencinin aylık ortalama gideri altı yüz ila sekiz yüz euro arasında değişiyor maksimum.
Kira üç yüz beş yüz euro arası, yurtta kalıyorsanız çok daha ucuz. Ulaşım ve yemek iki yüz üç yüz euro civarında olabiliyor. Üniversite kafeteryalarında bir öğün yemek üç ila beş euro arasında. Toplu taşıma düzenli, temiz ve ucuz. Öğrenci on altı euroya sınırsız toplu taşımaya binebiliyor. Bazı şehirlerde öğrenciler için ücretsiz ulaşım bile var. Mesela Tallinn'de. Sağlık hizmetleri Avrupa Birliği standartlarında ve devlet sigortası öğrencilere de açık. Yani siz bu sigortadan yararlanabiliyorsunuz. Aile doktoru edinebiliyorsunuz burada. Yani bu da demek oluyor ki Almanya'daki yaşam kalitesini yarı fiyatına elde edebiliyorsunuz. Tabii ki aynı kalite olmayabilir ancak aşağı kadar da bir yanı yok. Hatta bazı durumlarda Türkiye'deki ortalama gelirle bile bu ülkede geçinmek mümkün. Yani remote falan çalışıyorsanız Avrupa standartlarında Türk gelirinizle yaşayabilirsiniz. Yani kısaca Avrupa kalitesinde yaşamak ancak Batı Avrupa fiyatı ödemek gibi bir şey oluyor. Baltık ülkeleri bunu gerçekten başarmış durumdalar diyebilirim. Ve bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi Baltık ülkeleri artık Avrupa'nın gizli yıldızları. Eğitim kalitesi yüksek, vize süreçleri kolay, yaşam çok güvenli ve fiyatlar gayet makul. Hem öğrenciler hem de genç profesyoneller için Avrupa'ya adım atmak için mükemmel bir başlangıç noktası. Belki de geleceğinizi kuracağınız yer, düşündüğünüz yer Almanya veya Hollanda olmayabilir. Yani daha sakin, daha güvenli ve çok daha fazla fırsat dolu ve ucuz Baltık ülkelerini tercih edebilirsiniz. Ve bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve bana yani kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Yağız Kılıç. Görüşmek üzere. Bay bay.